Merhaba benim sekizinci sınıflarım. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bu akşam dedim ki bir canlı yayın açayım. sekizinci sınıf kanalına yeni yeni arkadaşlar gelmiş. Sınava da hazırlanıyorlarmış. Onlarla biraz sohbet edelim. Arkadaşlar şimdi sizin için canlı yayını başlattım. Bakıyoruz. Yayını açtık mı? Tabii kontrol ediyoruz şu an. Hemen şunu açıyorum. Evet, yayın açılmış. Tamam, güzel. Süper. Arkadaşlar biraz sohbet edeceğiz. The Moon geldi. Süper. Gelen arkadaşlarla beraber sohbete muhabbete başlıyoruz arkadaşlar. Sizden şunu istiyorum bu akşam. Ee, sorularınızı bana sorun. Küçük bir sohbet yapalım. Tamam mı? Muhabbet olsun. iki bin yirmi üç tayfa gelmiş. Görüyorum. Harika. İlk kişi benim demiş The Moon. Evet, sensin. Ee, Ayşe geldi. Selam. Sana da selam. Melike hoş geldin. Şenol hocam nasılsınız demiş. Teno iyiyim sağ ol, sen nasılsın? Ee, başka kimler geldi? Geliyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi açıkçası ben daha sekizinci sınıf kanalına bu sene yeni video daha çekmedim. Çekmeyi düşünüyorum ama abone sayısına baktım. Arkadaşlar gelmişler. Yeni yeni arkadaşlar var. Onlara selam vermek istedim. Merak ettikleri şeyleri sorsunlar. iki bin yirmi üç tayfa bakalım nasıl hazırlanıyor? Canavar gibi hazır mısınız? Onu görmek istedim. Ee, hocam nerelerdesiniz demiş Hamiyet. Buralardayız. Sen nerelerdesiniz? Hocam siz olmasanız matematikte mahvoldum diyor Melike. Nasıl anlayabiliyor musun anlatımımdan? Hocam nerelerdesiniz? Doğru ya. Hocanız sizi ihmal etti. Ne yalan söyleyeyim. Hocanız sizi ihmal etti. Kendime kızıyorum. Hocam dersleriniz çok iyi demiş. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şenol hocam iyi yayınlar, kolaylıklar dilerim. Osman Sarı. Teşekkür ederim. Osman Sarı. Osman Sarı hocam galiba. Evet. Tamam. Hocam onuncu sınıf olduk demiş Metan. Vay be. Hala da kanalda takiptesin ha. Helal olsun. Takipçi dediğim böyle olur. Bak çıkmamış hala, görüyor musun? Hocam çok güzel anlatıyorsunuz demiş Yasemin. Eyvallah Yasemin. Hocam matematiği nasıl geliştiririz? Velit ilk soruyu yapıştırmış. Matematik nasıl gelişir? Arkadaşlar matematik ve İngilizce öğrenmek istiyor musunuz? Evet. O zaman bu ikisine de maruz kalacaksın. Ne demek hocam maruz kalmak? Yani sürekli bu ikisiyle karşılaşman lazım. Sürekli matematikle ve İngilizceyle ilgilenmen, uğraşman lazım. Bu ikisi ilgi istiyor. Matematik haindir, hain. Nasıl yani? Yani ihmal edersen unutursun gider. Yabancı dil gibi. Süreklilik ister. Bir anda böyle öğrenemezsin, bir anda gelişemezsin. Birike birike süreklilik içerisinde kendini teslim eder. Bunu unutmayın.
Ee, hocam dokuzuncu sınıf paylaşın lütfen demiş Emir. Evet biliyorum, şu an kanalda birçok arkadaş dokuz oldu, on oldu, on bir oldu. İlerliyorlar da gidiyorlar. Hocam siz olmasanız matematiğim sıfır demiş Gülsüm. Neyse Gülsüm. Buradayız inşallah. sekize gidiyorum ben hocam. Matematiğim iyiydi zaten. Senin sayende daha iyi, teşekkürler demiş Sert Pert. Harika. Hocam sekizinci sınıf başlangıçta matematikte kaç soru çözmeliyiz? Rabia. Kaç soru çözmelisin? Arkadaşlar bu günde kaç tabak yiyip doymak istediğinin gibi bir şey. Yani kaç tabak yiyip doyuyorsun? Herkes de farklı değil mi? Senin de kaç soru çözeceğin sana bağlı. Bilgi birikimine, hedefine, okuluna, seviyene, her şeye bağlı. Bunun ama şöyle diyebilirim. Yani matematikte günde bir elli soru çözmeniz lazım. Yani haftanın beş günü beş çarpı elli alt sınır. iki yüz elli soru haftada alt sınır arkadaşlar. Bunun üstüne sen istediğin kadar ekle. yüz çöz, yüz yirmi çöz günde. Aban yani. Sana bırakıyorum. The Moon. Hocam sınav geliyor. Evet geliyor. Başka var mı? Ha, matematiği nasıl geliştiriyoruz? Genel bir soru. Ama matematiği geliştirmek istiyorsan dediğim gibi çok çok maruz kalacaksın. Konu tekrar edeceksin. Videolar izleyeceksin. Soru çözeceksin. Çözemediğin soruları mutlaka öğretmenin arkadaşına götürüp çözdüreceksin. Burhan demiş ki hocam matematiğim kötü, beş net yapıyorum. Hmm, beş bir başlangıçtır. Şu an beş yapıyor olabilirsin. Azimli ol. Sınava kadar ne kadar arttırsan kar. on yaparsın, on beş yaparsın, on sekiz yaparsın. Yani beşte başlayıp yirmi yapan da var. Bu çalışmana ve çabana bağlı. Elinden geleni yap yani. Ee, Asiyem hocam geç kaldığım için özür dilerim demiş. Aa, rica ederim, ne demek? Hocam kafama matematik girmiyor demiş Sevinç. Çünkü kolaydan başlamıyorsunuz. Bol bol kolay soru çözün. Biz bunu gördük. Çıtır çerez matematik çıkardık mesela. Niye? O kitap niye çıktı? Kolayla başlayın, kolay soru çözün diye. Önerdiğiniz kaynak çıtır çerez matematik. Bunu çözebilirsiniz. Kolaydan ortaya çıkarır. Çok maruz kalıyorum ama artık süreden sonra ben boğuluyorum. Boğaz ya da ben onu boğasım geliyor demiş matematiğe. <laughs> Olur öyle, doğru diyorsun. Şimdi şöyle, tabii destek alman lazım. Öğretmeninden, arkadaşından, çevrenden biraz destek ya da YouTube'dan destek alman lazım. Bu destek çok önemli. Destekten sonra da yine inatla devam edeceksin. Çünkü şöyle bir şey var. Mesela diyelim yüz birim ders çalıştınız. Herkes aynı oranda gelişmez. Sen gelişebildiğin kadar gelişeceksin. Hocam ben çıtır çerez aldım, çok iyi sorular var demiş. Eyvallah Melis. Hocam sınavda çıkacak benzer sorular çeker misiniz? Ha, mantıklı değil mi? Tıpkısının aynısı diye. Doğru, mantıklı aslında, o tarz sorular çekilebilir.
Hocam dersler başlayacak mı? Yani yazılı sınav soruları falan hazırlamayı düşünüyorum. Bir şeyler düşünüyorum arkadaşlar. Ya çünkü sekizler e, heyecanlı, istekli, iki bin yirmi üç tayfa coşkulu. iki bin yirmi üç tayfayı uçurmak istiyoruz. Hocam matematikte deneme önerir misiniz? Ya tabii birçok deneme var şu an güzel piyasada. Aklıma biri gelmiyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Genelde okulunuzda yapıyordur. Ee, okuldaki denemelerden faydalanabilirsiniz. Hocam günlük otuz matematik sorusu yeter mi demiş Melis. Ya olur, başlangıç için iyi. otuzun altına düşme o zaman. Kaç net yapmalıyız ortalama L G S'de? Şimdi bu gitmek istediğin okulla bağlantılı. Buradan bir sayı söylersem yanıltabilirim. Bazısı çünkü sayı duyuyor. Aa ben o sayıdayım zaten diyor, rahatlıyor. Bazısı ben oraya çok uzağım diyor, morali bozuluyor. Sen kendinle yarışıyorsun. Kendini geçmelisin. Her hafta, her ay kendini geç. Yerinde tekrarlıyorsan olmaz. Kendini geçmeye çalış. Konu anlatımlar gelecek mi? Düşünüyorum. Konu anlatımı mı yapayım, soru çözümü mü yapayım? Hadi. Soru çözümü mü isterseniz, konu anlatımı mı? Bana bunu söyleyin. Hocam ortaokulda sizi izliyordum. Şimdi üniversiteye me- mezunum. Sizinle büyüdük. Wow, güle bak be. Mezunum diyor. Vallahi helal. Videoların P D F'sini istiyoruz demiş Gülçin. Ee, her ikisi de olsun demiş. Hem konu anlatımı hem soru çözümü. Konu anlatımı geldi, soru çözümü, soru geldi. İkisi de. Yani konu, soru. Hocam iki sene önce L G S'ye girdim. Kanalda çok faydalandım. Allah razı olsun. yüzde sıfır virgül kırk sekize girmiş. Memoli'nin dünyası. Olaya bak. Ya Şenol Hoca izleyen yüzde bire girer böyle. Ee, soru çözümü, konu anlatımı ikisi de. Hocam abim size özendi. Ben sekizinci sınıfa gidiyorum demiş. Güzel. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? beş dakikalık videolar çekelim mi? Mesela beş dakikalık. beş dakikada bir şey anlatayım, tamam mı? Böyle hızlı hızlı. Ee, olur mu? Mesela on dakikada bir konu anlatayım. Hızlı. En temel kısmını, kolay kısmını anlatayım. Ne dersiniz? Düşünsene beş on dakikada sana üslü sayılar anlatıyorum. Özet. Gül demiş ki sekizinci sınıf kanalınıza abone olmak için destek oldum. Destek olmak için abone oldum. Teşekkür ederim. Olur diye mi var? Aslına, Aslı olmaz demiş. Neden? Neden Aslı? Bence evet demiş. Olur. Anlamayız demiş Aslı. He, beş dakika olursa anlamayız. Ama özet yaptığımı düşünün. Tekrar. Mesela özet videoları yapayım mı? Üslü sayılar özet. Köklü sayılar özet. Anlarız bence demiş. Soru çözelim demiş. Olur demiş. on dakika olabilir demiş. Ze Zübeyir. Zübeyir on dakika olabilir demiş. Deneyelim demiş Asiyem. Evet. Yani o özet. Her konunun özeti. beş dakika. on dakikada özet. Full özet.
Olur hocam bence de demiş. Yap hoca demiş Muhammed Salih Macit. Tamam o zaman sizinle özet fikrini değerlendireceğim. Özet yapma meselesini sizinle yapmayı düşünüyorum. Düşünsene özet yapacağım. Baştan sona özet. Hocam beni okuyun lütfen. Erkan Şaban. Ama özeti diyorum ki çok kolay yapayım. Yani çünkü hiç izlemeyenler var. Onlara sıfırdan özet yapalım. Samet olmaz demiş. Neden Samet? Neden? Neden? Hocam dokuza özle, dokuzu özledim. Uğrayayım dedim. Ha dokuzum özledim uğrayayım dedim. Hocam siz yaparsanız güzel olur. Eyvallah, gazlıyorlar beni sağ olsunlar. Evet harika. Hocam siz bir herhalde deneme yapıyorlar. Ha deneme de yapabiliriz. Ne dersiniz? Mini denemeler. Mini L G S denemesi. Beşli. beş matematik denemesi. Hadi deneyelim, yarışalım, kapışalım gibisinden bir şeyler. Olabilir böyle bir konsept. Mini deneme yapalım mı? Mini deneme. Bu konsepte ne dersiniz? Sıfırdan özet demiş. Güzel. Mini deneme beşer dakikalık. Bunlar tamam. Bunları aklıma yazıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar bir canlı yayın açayım. Sizi selamlayayım dedim. Hepinizi seviyorum. Benden bu akşamlık bu kadar. Hepiniz öpüldünüz. Kendinize çok iyi bakın. Şenol Hoca'dan sürprizleri bekleyin. Olur diyor Melis. Evet diyor. Olabilir hocam. Mini deneme. Evet. Tamam. Mini matematik denemeleri falan düşünebiliriz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşeceğiz. Ha bir de şunu söyleyeyim. Rehberlik yapalım mı? Böyle akşamları ara ara canlı açıp. He? Rehberliğe ne dersiniz? Yapalım değil mi? Ara ara açalım. Gırgır yapalım. Rehberlik yapalım. Olur mu? Ama katılacaksınız. Bütün sınıfı da çağıracaksınız. Bütün okulu çağıracak. Okulu ayağa kaldıracaksınız. Şenol Hoca rehberlik yapıyor gelin diye, tamam. Olur olur çok iyi. Motive adı da Motivation. Motivation adı nasıl? Motivation. I am motivation. Tamam, motivasyon yapalım. Adı motivation olacak inşallah, tamam mı? Motivation. Aa, slogan da şu. Motivation. Ya da şu. Motivation. Dur bir daha deneyeyim. Motivation. Motivation'a hoş geldin arkadaşım. Motivation'a hoş geldin. Aa güzel, bunu tuttum. Motivation'a hoş geldin. Şimdi seni tavan şeklinde motive edeceğim. Hazır mısın? Evet. Hocam yazılı kampı yapın sekizler için. Motivation'a hoş geldin. Hocam sakin diyor. The moon. Motivation. Motivation is coming. Çok iyi oldu diyor Burak. Motivation. Motivation. Güzel. <laughs> Ben de sevdim bunu ha. İyi. Arkadaşlar o zaman ilk motivasyonu veriyorum. İlk motivasyonu veriyorum. Çalışan kazanacak. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Yayını da kapatayım değil mi?